Ela nerede küçük? Ela bir sürü koyun geliyorlar Ela sana doğru. Ela hiç kokmuyor. Ela yakalayalım mı bir tane? Abiye söyle bir tane yakalasın bize. Abi <laughs> Bir tane yakala de. Bak. En küçüğü olsun de en küçüğü. Hani ha, tut abi sonu. Ha, Ay gel. Ela, gel Ela. Gel. Hadi gel sev. Gel. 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 Ay, ay, gel Hadi. Gel korkma, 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 korkma. Gel bu, gel baba, gel, baba. gel sen. Hadi sev. sev, hadi sev. sev, sev. sev. Dokun, dokun. <laughs> Korktun mu? <laughs> ha, dokun. Değil değil Dokun. Ana, nasıl nice tut Şimdi gözlerini bir sev gözlerini. Sevmeyecek mi? Canine? Bırakalım mı Bırakayım Ela gitsin, mi? mi? <laughs> Annesinin yanına gitsin hadi. Aa, bir tane sev o zaman. Tamam. A -a. Ay. Oh, oh. Oy oy <gülüyor> oy, oy. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyor Ela? Bu <laughs> biraz kulaklarını bir tut kulaklarını. Ha, ne yapıyorsun da? Ela ne ama abi, hadi gitti uzaklaştılar. Ay. Uy, uy. Hadi bırakayım mı? A -a. Bırakıyorum gidiyor. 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 Bizim olsun diye. Bizim olsun. Efe Efe olsun da eve götürelim mi bunu? Ay. Eve götürelim. Ama annesini özer Ela. Ela. Evet. Ela eve tıkayım. Oy, Ay ne ediyor ya? Ela, bırakıyorum. Tamam. Hadi, Hadi gitsin annesinin anne. yanına. Anne, güle güle me. Bakın annesine nasıl gitti. <laughs> nasıl yapıyor Ela? Öyle nasıl gitti, <laughs> gitti? Ela? Ay. Nasıl gitti? Gitti. Ama hepsi burada bak. Mama. Mama yiyorlar. Dün, bu. Sen de mi vereceksin mama? Aya. Onlar yiyor bak. Buradaki yeşillikleri yiyorlar. Aya. Evet. Ne? Ne yiyorsun sen me? Ben. Ela bak sana bakıyor şu. At. Gelecek galiba Ela yanına. Ela sen korkmuyor musun meylerde? Hiç mi korkmuyorsun? A -a. Ela peşlerinden gidiyor. A -a. Bekle. Gel. A -a. Dur kızım bakalım buradan bakalım gel. Ay. Mama. Çok tatlılar değil mi Ela? Aa mama. Evet. Bir de köpek var. Aa Ela burada da köpek var biliyor musun? Bu koyunları korumak için. Ya? Ne? Hı hı. Ama çıkmayalım artık gitmeyelim. Onlar evine gidiyor. Ela koyunlar evine gidecek anne. Biz gidemeyiz ki onların yanında. Hadi sen onlara bir el salla. ama. mama. Mama veremezsin. O elindekilerine bakayım. Onlar taş yemezler ki taşları. Yemezler anneciğim taş. Evet. Hadi sen koyunlara bir bay bay yap. De. Yarın yine görürüz onları tamam mı? Bu Al. Gidiyorlar bak güle güle koyunlar. koyunlar. Güle güle. Ela koyunları bırakamayacak galiba. Koyunların evine kadar gideceğiz biz. Ela gel. Bay bay yap.